Niyazi Ulusoy'dan Arkadaş şiiri okuyorum. Atalar sözü güzel söylemiş. Doğru söze yalan katma arkadaş. Zamanla zor duruma düşürür seni, cahil ile yola gitme arkadaş. Söylenen sırları dile düşürme. Yaptığın işe hile düşürme. Altını gümüşü pula düşürme. Karga alıp bülbül satma arkadaş. Aman tutumlu ol, düşün yarını. Biter mi dünyanın derdi sorunu? Aman kardeş kime, kimseye verme sırrını. Sakın bu sözüme kızma arkadaş. Sorma yaşın ellisini kırkını. Her insan döndürür kendi çarkını. Giyersen amanet elin kürkünü, bir gün çıplak kalın aman arkadaş. Her kuşa yem olmaz, her kuşun yemi, eline, diline, beline sahip ol emi. İnsan ol, herkes methetsin seni, sakın bu sözüme kızma arkadaş. Bilmediğin işe aman karışma. İlmin yoksa alimlerle yarışma. Bildiğini de hiç kimseye danışma. Bildiğin alimisin arkadaş. Şehirlerde kalabalık çarşılar, arkadaş arkadaşını karşılar. Duydunuz mu sizler konu komşular? Niyazi Hoca'yı bile vermiş arkadaş. Hatıra kalsın.